Asrın felaketini yaşadı ülkemiz ve çok sayıda şehir bu depremden etkilendi. Pek çok ev yıkıldı. E, hayatını kaybeden vatandaşlarımız oldu. Bir kez daha bu vesileyle Allah'tan rahmet diliyoruz bu büyük depremde, asrın felaketinde hayatını kaybeden vatandaşlarımıza. Tabii bu depremler o şehirlerde pek çok kültürel esere de zarar verdi sevgili seyirciler. Fakat bu zarar gören eserlerin ayağa kaldırılması için de çok önemli bir çalışma yürütülüyor. Biz de o eserlerin yeniden ayağa kaldırılma sürecine ilişkin tüm detayları konuşacağız. T R T Haber muhabiri Birgül Yazıcı da stüdyomuzda. Birgül, hoş geldin stüdyomuza.
Hoş buldum.
Şimdi çok fazla eser zarar gördü. Elbette binlerce ev yıkıldı. Eserler de bundan, bu depremden etkilendi elbette. Şimdi şehir şehir, hangi şehirde hangi güzide eser zarar gördü, ne kadar zarar gördü, bunları konuşacağız. Ama şehirlere geçmeden önce senden şöyle kısaca bir asrın felaketinde e, toplam hasar gören eserlerimize ilişkin bilgileri alabilir miyiz?
Anadolu yüzyıllar boyunca çeşitli uygarlıklara ev sahipliği yapmış kadim bir coğrafya. Bu uygarlıkların bize bıraktığı pek çok tarihi, kültürel miras var. Bunların arasında camiler, kiliseler, su yolları, bedestenler, tarihi kaleler, sayamayacağımız kadar çok eser var. Aslında depremin ardından hayatımıza yeni bir kavram girdi. O da deprem bölgesi dediğimiz on bir ili görebildiğimiz bu haritada ekranlarda. Bu on bir ilin olduğu noktada Kültür Turizm Bakanlığı verilerine göre altı yüz yetmiş sekiz adet kültür varlığı var. Asrın felaketinde iki büyük deprem ardından yaşanan artçılarla birlikte maalesef otuz bir eser tamamen yerle bir oldu. Kurtarılamayacak durumda yıkıldı. Aynı on bir katlı, on iki katlı binanın çökmesi gibi kiliseler, camiler, tarihi kaleler otuz bir tanesi tamamen çöktü. Bunların arasında üç yüz bir eserin hiç hasar almadığını biliyoruz.
Hı hı.
Aslında zemin etüdünün iyi yapılması, malzemenin kaliteli olması, döneminde yapılan restorasyon çalışmalarındaki titizlik bu üç yüz bir esere hiç hasar vermedi.
Ayakta kalmasını sağladı.
Tabii ki hiçbir hasar görmeden ne ağır hasar aldı, ne hafif hasar aldı, ne de yıkıldı. Evet. üç yüz bir eserimiz tertemiz bir şekilde hali hazırda ziyarete ve ibadete açık. Ara rakamlara bakmak istiyorum. yüz kırk dört eserde ağır hasar olduğunu biliyoruz. yüz dört eser orta hasarlı, doksan sekiz eserde ise hafif hasar bulunuyor.
Şimdi e, sen bize rakamları aktardın. altı yüz yetmiş sekiz eser var bu şehirlerde. Kültürel, tarihi eser anlamında da çok zengin bir coğrafyadan bahsediyoruz. Depremden etkilenen şehirleri içine alan o bölge için. Dolayısıyla çok fazla eser var. Biraz da dilersen şehir şehir gidelim. Hangi şehirde hangi simge yapı zarar gördü? Sonra da bu yapılarla ilgili çalışmalara biraz değineceğiz. İstersen Adıyaman'la başlayalım. Adıyaman'da hangi güzide eser bu depremden ciddi anlamda hasar gördü ve bu eserin e, tadil edilmesi için neler yapılıyor?
Aslında pek çok e, eserden bahsedebiliriz. Öncelikle Nemrut'la başlayacak olursak hiç hasar görmeyen noktalardan biri.
Evet.
Karakuş tümülüsü vardı. E, tümülüs üst üste dikilen taşlardan olduğu için çok çabuk bir şekilde e, üst üste dizilmesi tamamlandı. Yeniden ziyarete açıldı. Birazdan ekranlarımızda da göreceğimiz bir kilise var aslında. Kilisenin ismi Mor Paul ve Mor Petrus Kilisesi. Dönemin Urfalı Süryani taş işçileri tarafından yapılan bu kilise uzun yıllar boyunca hem ziyarete hem de ibadete açıktı. Asrın felaketine maalesef dayanamayarak e, hasar aldı. Özellikle çatı kısmında bir hasar meydana geldi. Hı hı. Bu hasarın ardından ilk aşamada yapılan çelik güçlendirmelerle birlikte tavanın çökmesinin önüne geçildi.
Hı hı.
Lazer kesimle birlikte de e, restorasyon çalışmalarına başlatıldı. Hali hazırda restorasyon çalışmaları bugün devam ediyor.
Şimdi bu ara bir soru olarak şunu yöneltmek istiyorum Birgül. Bu hasar gören üç yüz civarında eserden bahsediyoruz. Bunların hasarlarının oranları da yapıldı mı? Bu tadilat çalışmaları da bu hasar tespit çalışmalarına göre mi sürdürülüyor? Yani tamamen yıkılan eserler var ama ağır hasarlı, az hasarlı şeklinde de zannediyorum bir sınıflandırma var, değil mi?
Tabii ki bunlar için ayrı ayrı bir sınıflandırma var. üç yüz yetmiş yedi eser e, asrın felaketine dayanamadı.
Hı hı.
Tam toplam rakamımız bu. otuz biri tamamen çökme ve yıkılma meydana geldi.
Evet.
Az önce de bahsettiğim gibi on bir on iki katlı binanın yıkılması gibi kubbesiyle minaresiyle yerle bir oldu aslında. Yani ne katmanı ne tavanı hiçbiri kalmadı, dümdüz oldu.
Yani kaybettik diyebiliriz değil mi? Bu tamamen hasar görmüş, yıkılmış eserler için.
Aslında bugün kaybettik ama Kültür ve Turizm Bakanlığı bunların yeniden ayağa kaldırılabilmesi için bir çalışma yapıyor.
Hı hı.
Biraz kavramlara girelim istersen.
Lütfen.
İki kavramımız var: restorasyon ve rekonstrüksiyon. Aslında restorasyona çok hakimiz kazılardan, arkeolojiden.
Evet.
E, fakat restorasyon, arkeolojik kazı çalışmaları esnasında bir eserde sadece parça üzerinde yapılan yenileme çalışması. Örneğin bir portrede renk e, deformasyonu varsa o rengin yenilenmesi ya da caminin minaresinde sadece bir değişiklik yapılması, kubbede sadece bir değişiklik yapılması restorasyon. Fakat bu otuz bir eser için çok özel bir çalışma yapılacak. Onun ismi ise rekonstrüksiyon. Rekonstrüksiyon aslında tamamen çöken binaların yeniden ayağa kaldırılması için yapılan bir çalışma.
Hı hı.
Aslında uygun bir şekilde inşa edilebilmesi için tüm eserlerin e, mimari şablonları çıkarılıyor. Üç boyutlu yazıcılarla teker teker incelenerek yapılan çalışmalar oluyor bunlarda.
Peki. Çok önemli bir bilgiydi bu. Aslında o bölgede hasar gören ve tamamen yıkılan eserlerin akıbetiyle ilgili çok önemli bir bilgi verdi bize. Şimdi Adıyaman'dan Gaziantep'e geçelim. Biz konuşurken de Ee, arkadaşlar onu ekrana verecek o görüntüleri, o bölge için yapılan çalışmalarla ilgili, eserlerle ilgili. Hı hı. Gaziantep'le devam edelim. Zannediyorum orada Zincirli Bedesten e, öne çıkıyor zarar gören eserler e, arasında.
Gaziantep e, gastronomi şehri olarak bilinen kentlerimizden biri. E, yemekleriyle, kültürüyle asla unutulmaz ve gezi rotalarının da ilk sıralarında yer alan noktalardan biri. Aslında Zincirli Bedesten günümüzün alışveriş merkezi olarak değerlendirilebilecek bir nokta.
Hı hı.
Eski bir kültür olsa da kapalı tek bir çarşının ardından tüm iş yerlerinin iç içe bulunduğu İstanbul'daki kapalı çarşıya benzetebiliriz. Ama günümüzde tam olarak alışveriş merkezleriyle eşdeğer olan bir noktada yöresel tüm yiyeceklerin bir arada bulunduğu, ardından tüm iş yerlerinin yan yana olduğu noktalar Zincirli Bedesten'in içindeydi.
Kapalı çarşıyla benzer dedin değil mi?
Çok benzer bir nokta, üstü kapalı, bütün dükkanların yan yana olduğu ve çeşitli baharatların satıldığı, e, Gaziantep'te biliyorsunuz ayakkabıları çok meşhur, o ayakkabıların tek tek satışta olduğu pek çok dükkan vardı. Maalesef asrın felaketine dayanamayarak hasar aldı.
Hasar oranı nedir? Orta hasarlı ya da çok hasarlı olarak mı e, kayda geçti?
Şöyle, tarihi eserler açısından tek tek e, hasar oranı vermek belki doğru olmayabilir. Çünkü binanın e, hasar oranıyla içinde bulunan eserin hasar oranının da farklılık göstermesinden dolayı.
Oranı farklı. Evet. Peki. İstersen Hatay'a geçelim Birgül. Hatay'da Habibi Neccar Camii e, zarar gören eserler arasında öne çıkıyor. E, görüntüleri de bir taraftan arkadaşlarımız ekranlara taşıyacak. Evet, şu anda geliyor ekranlara. Hatay'daki çok ciddi hasar gördüğünü zannediyorum bu e, görüntülerden ifade etmek mümkün. Neler aktaracaksın Hatay'daki Habibi Neccar Camii için bize?
Hepsi elbette kalbimizi derinden yaralayan görüntüler.
Öyle gerçekten.
E, bütün eserler çok önemli. Fakat Habibi Neccar'ın bizim için çok kıymetli bir özelliği var. Anadolu'nun bilinen ilk camisi. Hatay'da dünyada ışıklandırıldığı bilinen ilk cadde olan Kurtuluş Caddesi'ne bakan ihtişamlı bir noktada. Aslında bayramlarda dolup taşan bahçesi ve e, camisini maalesef şu an moloz yığınları ile birlikte görüyoruz.
Eski haline kavuşacak, hiç şüphemiz yok bundan.
Tabii ki burada rekonstrüksiyon çalışmaları uygulanacak çünkü e, videoda da gördüğümüz üzere tamamen yıkılan otuz bir e, eser arasında Habibi Neccar Camii de bulunuyordu.
Evet.
Gördüğünüz gibi aslında bir cerrah titizliğiyle tek tek tüm parçalar toplanıyor.
Enkazdan toplanarak, e, o parçalar toplanarak tekrar inşa edilecek değil mi?
Evet. Hepsinin detaylarını aslında birazdan e, bilgi ekranımızla birlikte yeniden anlatacağız ama Habibi Neccar için e, hassas olan bir noktamızı hatırlatmak istiyorum.
Evet, geleceğiz oraya.
Peygamber Efendimizin sakallı şerefinin de bulunduğu bir noktaydı. E, Kültür ve Turizm Bakanlığı ekiplerince burada yapılan çalışmalar tamamlandı. Sakalı Şerif de caminin enkazından çıkarılarak koruma altına alındı. Bunu da hatırlatmak isterim.
Evet, çok önemli bir bilgiydi. Kahramanmaraş'a geçelim mi Binnur? E, Hatay'dan Kahramanmaraş'a geçtik. Orada da Ulu Cami karşımıza çıkıyor. Hasar gören eserler arasında Ulu Cami ile ilgili detayları da dinleyelim senden Birgül.
Ee, Kahramanmaraş aslında e, kahramanlıklarıyla bilinen bir şehir. E, camimizin de böyle bir hikayesi var. Ahşap tavanlı olma özelliğine sahip olan caminin belli bir kısmında sadece yıkıntılar meydana geldi. Özellikle bunun sebebi minarenin devrilmesi. E, iç kısmına bakacak olursak caminin ibadete açık olan bölümünde herhangi bir hasar olmadığını görebiliyoruz. Ama minarelerin büyüklüğü aslında e, hasar boyutunu biraz arttırıyor bu noktada.
Yani minare devrilerek mi ana yapıya da bir miktar zarar vermiş durumda burada?
Ee, evet, evet. Kurtuluş Savaşı öncesinde milli mücadeleyi ateşleyen pek çok nokta var. O noktalardan biri Ulu Cami oldu. Halkın toplandığı Ulu Cami'nin minberinden şöyle bir ses yükseldi. Hürriyet olmayan yerde cuma namazı kılınmaz. Bu sözün ardından aslında Ulu Cami'de Kahramanmaraşlılar için milli mücadele ateşi yükselmiş oldu. O kahramanlığa giden yolun ufak noktalarından biri de Ulu Cami'de yeniden ayağa kaldırılacak eserler arasında yine Ulu Cami'de görebiliyoruz.
Peki. Şimdi de Malatya'ya geçelim. Malatya'da da Yeni Cami e, yine zarar gören yapılar arasında zannediyorum öne çıkıyor.
Evet, şu an Enverül Hamit Camii'ni görüyoruz. Birazdan Yeni Cami ekranlarımıza gelecek.
Evet.
Malatya'daki Yeni Cami'nin ilginç bir hikayesi var aslında. Yeni Cami'nin kaderinin depremlerle örüldüğü söyleniyor. Dört büyük depremin tamamında, altı Şubat depremleri de dahil olmak üzere hepsinde maalesef ki Yeni Cami yıkılıyor. Aslında Malatya'da halk arasında kullanılan Malatya ağzında taze sözcüğüne denk gelen Teze ismiyle bilinir. Teze Cami ya da Yeni Cami ismiyle bilinir. Dört depremin hiçbirine maalesef ki dayanamadı. Fakat restorasyon çalışmaları yenilenecek. Şehrin kalbinde olan bu camide yeniden hem ziyarete hem de ibadete açılacak.
Ee, çok teşekkür ediyorum sana Birgül. Çünkü bu bölümün sonuna geldik, süremizin sonuna geldik. Ama son bir cümle alayım senden. Bu çalışmaların ne zaman tamamlanması hedefleniyor? Ee, zarar gören kültürel, tarihi eserlerimizin ne zaman tam olarak yeniden ayağa kaldırılması hedefleniyor? Son e, sorum ve kısa bir yanıt alayım.
Şöyle ki çalışmalar aslında ayın on beşinde başladı. on beş Şubat tarihi itibariyle Kültür Turizm Bakanlığı'nın ekipleri sahadaydı. Çalışmalar hala devam ediyor. Dört eser yeniden restore edilerek ziyarete ve ibadete açıldı. Hedef iki bin yirmi altı yılının ilk çeyreğinde beş Şubat gününe dönebilmek. Tüm eserlerin ziyarete, ibadete, ticarete yeniden açılmasıyla birlikte beş Şubat gününe on bir kentimizi de yeniden döndürebilmek.
Çok önemli ve çok güzel bilgiler verdin bize Birgül Yazıcı. Çok teşekkür ediyoruz yayına yaptığın katkı için sana.
Teşekkürler.